Gördüğüm en ilginç dükkanlardan bir tanesi. Burada fenerler, şunlar bunlar falan satılıyor. Bu tarafta DVD'ler falan, radyolar. Şurada filmler falan var. Şurada filmler falan satılıyor. Burada ne satılıyormuş? Telefon pilleri, kilit falan, şarj aletleri ve burası da berber. Yani aynı dükkan içerisinde hem film satılan yerler hem de berber var. Bu da berberimiz. Bunlar da ilginç saç tıraşları. Buradan seçiyorsunuz. Berber ne isterseniz size yapıyor. Aynen. Say the hi from Turkey. <laughs> Bu da berberimiz. Burada filmler var. Bir tanesi Illuminati. Hepsinde genelde siyahlar var. Şurada da who is this man? President?
The president.
This President.
Yeah.
Evet, o da başkan. Devlet başkanı. Telefonlar. Evet, bu kadar.